Evet arkadaşlar, yeni siparişimiz geldi. Yeni kargomuz. Bakalım ne var içinde. A-tion markasından ısmarladık. Bakalım yine çıkacak içinden. Okey. <laughs> Evet. Şimdi öncelikle bir ayak çıktı. Böyle bir telefon tutacağı çıktı. Kullanım kılavuzu. Bu. Çantası da var. Ben ekstra çanta olmasını çok istedim. Çünkü bir yere giderken bile ya da yoldayken, kamptayken, orada buradayken onu kullanırız diye. Şimdi bakalım bir nasıl bir şeymiş. Evet. Bayağı büyükmüş ya. Evet, küçük ayağı da var. Sonra küçük ayakla göstereyim size. Bir mont edelim. Küçük ayak, büyük ayak. Okey. Güzelmiş. Başka ne var? Kamera başlatmak için kumanda. Bu da renk ayarları için bir kumanda. Bakalım bir powerbank'a, bakalım ne olacak. Buradan bir açalım. Renkli aldım R G B. Belki bazı şeyleri tanıtım yaparsak renkli ışık lazım olur diye. Bu çalışıyor mu? Beyaz. Aynen. Beyaz ışık da çalışıyor. Ne kadar güçlü. Yani bence yeter ya. Bir denemek lazım. Ben size bundan bir çekim yapacağım. Nasıl diye görünümü. İyi mi? Değil mi? Evet, bu kamera bir de GoPro için. Pek adi de değil o kadar ya. Şimdi bu nereye takılıyor? Şimdi iki tane telefon yerimiz var. Üstünde yer var. Bir tane telefon yeri böyle takılıyor. Şimdi bir onu göstereyim bir. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir tane de şimdi bu ayakta kullanacağımız için bunu böyle klipliyorsunuz. İki tane telefon takmak için. Yani canlı yayında iki tane yerde kullanmak için. Bir telefona bakayım bir. Telefondan nasıl olacak? Okey, bayağı stabil ya. Bayağı da çıkıyor. bir, iki, üç, dört tane yeri var. Denemek lazım ya. Bu şekil oluyor kullanma kılavuzunda. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Başlatabiliyorsunuz. Üst tarafı beyazlar için, alt tarafı da renkler için. Rengi kız, rengi arttır. Bence güzel. Denemek lazım. İyi olan da U S B ile çalışıyor. Pil lazım değil. Çantası da bakalım büyük mü? Bunun linkine de size buraya yukarı koyacağım. Bakarsınız. Çanta da pek büyük değilmiş ya. Bence güzel. Her yer sığar. Ya ben beğendim. A-tion markası arkadaşlar. Linkini atarım. Fiyatına bakarsınız. Ben fiyatına da uygun buldum. Deneyeceğim sizin için. Çekim nasıl oluyor? Bir de ışık yetiyor mu diye. Onu da yazacağım. Böyle yani ya. Ben beğendim.